20 senedir Diyarbakır'da biz kokoreç üretimi yapıyoruz. Şu an Türkiye genelinde, bütün Türkiye genelinde kokoreç dağıtıyoruz. Avrupa'ya sosis ve ameliyat ipliği gönderiyoruz. Günlük şey olarak Diyarbakır'da üretilen kokoreç günlük Türkiye'nin %30'una denk gelecek şekilde Diyarbakır'da günlük kokoreç üretimi yapılıyor. Yani bunu biz İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Karadeniz'e, Güneydoğu'ya, Türkiye'nin hemen bütün bölgesine biz kokoreçi gönderiyoruz. Burada kokoreç yapmamızın sebeplerinden biri de Diyarbakır'da yoğun bir kesim var. Burada bir boşluk vardı, bir boşluğu değerlendirdik.
Burada bir üretime başladık. Biz başladıktan sonra ekstradan bir 5-6 tane firma daha kokoreç yapıyor. Şu an Türkiye'de yani ciddi olarak Diyarbakır'da çok ciddi bir kokoreç üretimi yapılıyor. Yaklaşık 600-700 insan şu an bu bölgede, bu bağırsak sektöründe, kokoreç sektöründe istihdam ediliyor. Avrupa'da Almanya'ya gönderiyoruz, Avusturya'ya gönderiyoruz, Makedonya'ya gönderiyoruz, İspanya'ya gönderiyoruz. Yani bütün Avrupa ülkelerine de gönderim şeylerimiz var. Ama ağırlıkla şu an Avusturya ve Almanya üzerinden çalışıyoruz. Oraya gönderdiğimiz ameliyat ipi, iç dikişlerde kullanılan ameliyat ipi, bir de sosis kılıfı, salam kılıfı. Yani toplamda Diyarbakır'ın günlük kokoreç hacmi 10 tonla 15 ton arası değişkenlik gösteriyor. Bu da Türkiye'nin %30'una denk geliyor. Yani Türkiye'de üretilen kokoreçin %30'una denk geliyor. Yani şu an Diyarbakır'da yetmiyor. Eskiden çok daha bir ağır kesim vardı. Şu an yetmediği için Antep'ten, Batman'dan, Van'dan, Bingöl'den, Malatya'dan, çevre illerden komplesinde Diyarbakır'a bağırsak akışı oluyor. Eskiden tam tersi Diyarbakır'dan Antep'e, Adana'ya bağırsak gönderiliyordu. Şu an o bölgeden Diyarbakır'a geliniyor. Yani şu an Güneydoğu'da kesilen bütün hayvanların bağırsağı Diyarbakır'da toplandığını diyebilirim.